Merhaba arkadaşlar. Kara şimşek makinelerde hazne ayarını anlatacağım bugün sizlere. Şimdi hazne ayarı şu şekilde. Mantığı şu şekilde, hemen bozmadan. Şuradaki papatya, motorun titreşim papatyasının sivri kısmı şu karşıya değecek. Yani artı pozisyonda olacak. Bu papatya değişiklik gösterebiliyor. Daha sivri olanlar var. Bunun gibi böyle tombak olanlar var. O değişiklik gösterebiliyor. Ama sivri kısmı şu arka haznemize değecek. Birincisi. İkincisi şu üstteki, şu üst aradaki mesafe ile bu şekildeyken buradaki aradaki mesafe şöyle yukarıdan aşağıya baktığımızda, aynı olacak. Birinci mantığımız bu. Yani bunu sağladığımızda ve tütün akışımız buradan tabiri caizse böyle lap, kalıp şeklinde lap, lap, lap indiğini gözlemliyorsak problem yok. Tabii ki önceliğimiz tütünün nemini ayarlamak. Tütünün nemini ayarladığımızda daha sonrasında haznemizin ayarını yaptığımızda sıkıntı yaşamayacağız. Şimdi şunu söyleyeyim. Hani hazneyi komple sökmeme gerek yok herhalde. Hazneyi zaten 3 tane, 1, 2 ve 3 tane vida tutmakta. Ama şu cephe, yani makinenin önünü bu tarafa alırsak, yani şurası makinemizin önü olduğunu varsayarsak, bu cephe, sol cephe ve sağ cephe şuradaki kasanın siyahlığını üstten baktığımızda görmeyeceğiz. Yani şöyle direkt fark ediyorsanız, hatta şurayı biraz açayım. Daha net görelim. Gördüğünüz gibi yatağı göreceğiz. En ufak aldırış etmeyip de hani 1 milimden bir şey olmaz demeyelim. Şuradaki siyahlığı hiçbir şekilde görmeyeceğiz. Sadece şurada yatağımızın içini göreceğiz. Bunu ayarladıktan sonra 3 tane vidamızı sabitliyoruz. Sabitledikten sonra şunların ayarlarını bozayım ben. Size sıfırdan baştan anlatalım. Şimdi çünkü onunla ilgili çok arayan var. En azından bilgi sahibi edinmiş olalım hep beraber. Evet. Şimdi ben önce herkesin kendine göre bir şey var. Anlayışı var, ayarlaması var. Herkesin hani tabiri caizse yoğurt yiyişi farklıdır. Şimdi ben öncelikle şurayı tahmini zoomla. Burayı yine artı pozisyonuna getiriyoruz. Yani şu sivri kısım illaki bir tanesi şuraya değecek bizim. Şuraya değecek, yani şu arkaya değecek. O şekilde yaptıktan sonra şöyle getiriyorum. Tahmini ne makine bu? Silim makine. Evet, silim makinemiz. Silim makaronun tahmini ben şeyini biliyorum zaten. Kalınlığını biliyorum. Yani şu kadarlık benim için yeterli olur diyorum. Daha sonrasında buradan şu motor vidalarını sıkıyorum. Bu motor vidalarını sıkıyorum. Şöyle koyacağım telefonu.
Evet. Tabii bunun bir tanesini sıkıyorum. Şuradaki vidayı şunun bir tanesini sıkıyoruz. Ne oldu? Buraya ayarlamış olduk. Ama bakın şuradaki mesafeyi görüyor musunuz? Burası yukarıdan geniş, aşağıya dararak geliyor ve kesinlikle düzgün bir sarım olmaz. Buradaki tütün şuralarda birikecek ve tütün akışı yavaşlayacaktır. Yukarıdaki basınçtan dolayı. Ne yapıyorum? Eşit hale getirmek için şuradan şöyle elimle çekiyorum. Haznelerde değişiklik gösterebilir. Kimisinde burada iki tane vida vardır. Kimisinde böyle bu şekilde bir tane vardır. Ona çok aldanmayalım. Sadece dikkat etmemiz gereken şu aradaki mesafe. Şunu şöyle çekiyorum ve gözle bakıyorum. Yani tahmini şöyle inişleri görüyorsunuz. Eşitledik gibi. Daha sonra bunu da sıkıyorum. Tek olduğum için mecburen telefonu koyuyorum şu şekilde. Aynı şekilde şimdi bakın. Burası ne yaptı? Çapraz oldu. Burayı sıktığım için. Ne yapıyorum? Burayı da şu şekilde çektiğimde ve düzlüyorum. Bunu da sıkıyorum bu şekilde. Yani burayı da aynı şekilde yandan baktığımızda yukarıdan aşağıya doğru eşit bir şekilde gelecek. Hemen telefonu tekrardan koyacağım, kusura bakmayın. Herkes bunu farklı ayarlayabilir ama bunun mantığı budur arkadaşlar. Mantığını öğrenmek önemli olan. Şimdi ne oldu? Bakın yukarısı dar. Şöyle netleşsin. Şimdi öbür tarafı da sıkınca yukarısı darlaştı. Aşağısı geniş kaldı. Ne yapıyorum? Buradan motor vidasını tekrardan genişletiyorum. Gevşeltiyorum. Ve tahmini olarak artık ayarımızı bitirmiş oluyoruz. Silim sigara için zaten 6.5 6.9 eni vardır. Çapı vardır silim makaronlarının. Yani çok aşırı açmamız zaten makaron orada makaronun ya sıkışmasına, makinenin sıkışmasına ya makaronun patlamasına veya püskürme dediğimiz yarısı boş olarak atacaktır. Onun için öyle çok abartı bir şekilde açmayalım. Şu aranın mesafesi önemli. Dikkat etmemiz gereken orası. Yukarıdan tekrardan şöyle çekeyim. Haznenin için, yatağın içine. İşte gördüğünüz gibi yani zoomlarsa da fark ediyorsanız siyahlıkta görmüyorum. Direkt yatağı görüyorum. Yani dikkat etmemiz gereken olay bu arkadaşlar. Yani hazne ayarı dediğimiz olay bu. Elimle de şöyle bastırdığımda şu arkayı bakın, şu arkayı, bu arkası şu ön tarafa eşit bir şekilde değecek. Bir tarafı sağda, bir tarafı solda olmayacak. Şöyle bastığımda bakın şu ön cepheden bakın tam yapışıyor. Görüyor musunuz? Eşit bir şekilde yapışıyor.
Tam istediğim gibi yani. Yani şu şekilde göstereyim size. Yani bunu bir kere düzgün yaparsanız zaten sarımlarınız eşit ve nizami bir şekilde sarım olacaktır. Bu da hazne ayarı videosu olmuş olsun.